Erhamer Rahimin. Bu haftaki okunan Kur'an-ı Azim-ı Şan Hatmi Şerifini Ya Rabbi Sultan Yıldız, Sinan Kara, Sıdıka Üçok, Aydın Yazıcı, Nevim Yazıcı, Serpil Tosun, Kudret Tosun, Muhammed Yücel, Mücahit Tosun, Kader Yücel, Kübra Tosun, Osman Yücel, Hamza Tosun, Ayşe Dalaslan, Bekir Kelebek, Havva Güneş, Kenan Güneş, Yeliz Güneş, Pamuk Çelenk, Hatice Çölçiçek, Hüseyin Çölçiçek, Abdülvahap Yücel, Sadık Kuruçay, Günay Kuruçay, Seher Kuruçay, Eyüp Kuruçay, Yusuf Kuruçay, Hatice Yücel, İsmail Üç, Üçkan, Zöhre Erdoğan, İsmail Üçkan, İsmail İlker, Emine Kopan, Hüsniye Erdoğan, Ali Osman Gülcan, Esma Becer Gülcan, Ayşegül Bozkurt, Abdülkadir Bozkurt, Sude Çelik, Leyla Arslan, Ömer Aslan. Ya Erhamer Rahimin, hayatta olanların niyetleri üzere vefat etmişler olanların da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bütün hastalarımıza ve hastalıklarımıza acil, kamil şifalar ikram eyle ya Rabbi. Amin. Hayatta olanların hayır muratlarını ihsan eyle ya Rabbi. Şerlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Vefat edenlerin ya Rabbi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi. Amin. Kabirlerini okunan Kur'an-ı Azim-i Şan'ın nuruyla pur nur eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin, hayatta olanların niyetleri için, vefat etmişlerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli aleyhi.